Basit tariften fırında patatesli tavuk. Malzemeler: bir adet parçalanmış tavuk, iki yemek kaşığı salça, bir adet yeşil biber, dört adet patates, sekiz adet küçük soğan, bir baş sarımsak, üç su bardağı su, bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı toz biber, bir çay kaşığı kimyon, bir çay kaşığı kekik, bir çay kaşığı köri. Fırın tepsisine parçalanmış tavuğu diziyoruz. Üzerine soğanları, doğranmış patatesleri ve biberleri ekliyoruz. Önceden ısıtılmış iki yüz kırk derece fırında otuz dakika pişiriyoruz. Sosu için bir kaba salçayı, rendelenmiş sarımsağı, baharatları ve tuzu ekliyoruz. Suyunu ilave edip güzelce çırpıyoruz. Fırından çıkan tavuğun üzerine sosu eşit şekilde döküyoruz. Tepsinin üzerini ısladığımız yağlı kağıtla kapatıp otuz dakika daha pişiriyoruz. Yemeğimiz servise hazır. Afiyet olsun. Lütfen videoyu beğenip kanala abone olduktan sonra bildirim açmayı unutmayın.